Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta bir kutu, kutu aç açılımıyla karşınızdayız.
Arkadaşlar bugün. Evet, kutu açılımı.
Arkadaşlar böyle her şeyi biriktirdim böyle. Elimden gelen bu kadar oldu. Her şeyi bitirdim neredeyse. Sadece bir tek bu kaldı. Onunla gerek yok.
Anlamı. Bir de şu kupa yolunu unutmayalım. beş yüzden bine kadar kastı. Helal olsun sana.
Arkadaşlar biz karak karakter bug'ı bu bulduk. Mesela altı yazıyor.
Evet, hangi karakter hangi karakter geleceğini görebiliyoruz. Ama eğer bu videoya yirmi like gelirse gelirse göstereceğiz size.
Evet, yirmi like gelirse göstereceğiz.
Bir kere yirmi, yirmi like gelsin ne olur ya. Arkadaşlar on beş like'da takılı kaldım. Hadi biz hiç uzatmadan başlay başlayalım.
Başlayalım.
Bu arada bir bakalım yapacağız beraber. Bir bakalım.
Arkadaşlar ben
Bir bakalım yapacağız. Karakteri tahmin etmeye çalışacağız.
ben Shelly ben Shelly'ye verip başlayacağım.
Sizi eğlendiriyoruz.
Arkadaşlar açıyorum.
Tamam dur.
Biraz
Burada çıkalım. Biraz bekleyeceğiz. Tamam, yok bir şey.
Nita'yı aldım. Buradan yine Shelly'yi aldım. Bu kutuyu açıyorum. Çıkmadı. Açıyorum. Kutuyu açıyorum.
Bakalım, bir bakalım yapalım.
Kutu.
Yok.
Zaten büyük kutulardan da ha kutu var ya.
Yanımda büyük kutu vardı değil mi?
Evet var. Bu kutudan yine Shelly'ye vereceğim. Bu parayı alayım. Oha. Ondan bir şey çıkmadı. İkinci karakterimiz Brock.
Ve kupa yolunun sonuna geliyoruz.
Evet. Büyük kutuyu açacağım. Kesin büyük kutudan bir şey bir şey çıkacak.
Büyük kutulardan da.
Ha bir şey çıkmadı.
Bakayım. Bakayım. Ender bir karakter. Başı eyle. Eyle.
Çok kolay. El Primo. El Primo.
El Primo hayırlı olsun. Kanalımıza hoş geldin. El Primo teyze.
Kutu boş, kutu boş. Bu da boş.
Oğlum ben taktik yapacağım.
Lan.
Taktik yapacağım ben.
Var da bir tane ben açıyorum. Hani önce büyük kutuları aldım. Ya çıkmıyor. Bu niye açtırıyorum bunu? Bir tane.
Aa, pardon lan.
Başka bir şey aç. Şu büyük kutudan.
Bir şey çıkmadı. Hemen taktiğimi çıkmıyor ya. Emeğimiz boşa gitti.
Valla emek gidiyor.
Çıkmıyor.
Mega kutuları en son aç.
Aha. Ne çıkıyor?
Bakmıyor. Ha, nasıl? Alem başlıyor. Bir de süper ender karakter. Ceylan, Ceylan pardon Ceylan.
Kar.
Evet. Carly. Carly Man.
Açıyorum bunu. Hop çıkmadı.
Bak yirmi like, yirmi like atın ne olur ya. Like. Abone, aboneyi de unutmayın tabi. Aboneyi de unutmayın. Kız kalmasın hemen.
Oha yüz otuz yedi para.
Hızlı açma lan. Bir yazarsa.
Hoppa.
Ah.
Küçük kutular.
Şimdi geldi. Küçük kutuları da ben açayım bari. Sen bak bu sefer.
Dur dur.
Bak bakalım. Aç karakterleri. Hadi kutuda bekliyoruz. Yok. Yok. Biraz kamerayı açayım dedim. Ya küçük kutuyu açtım ya. On elması alayım mı? Tamam küçük kutu. Bak ya kardeşim. Sen karakterlerin sayısına bak. elli tilki alıyor. Şöyle bak. Tamam bekliyoruz. Bu arada diğer kanallarımıza da abone olabilirsiniz. Baran kardeşim Kekadayı diye bir tane hesap açık. Kekadayı halay çeken dayılar var. Kezbanlar diye açtı. Tamam bekliyoruz. Kezbanlar. Lazer'in hesap yapmış yani. Ben de yaptım. Hatta bugün video çektim o küçük kanalıma. Kutular bitti gibi. Ben kutuları sırası.
Açıyorum. Telefonu ters çeviriyorum. Bir baktık beş dedi. Bunu açıyoruz. Yine beş dedi.
Ben açayım ya azıcık. Azıcık da ben açayım. Bitti, kutular bitti. Dünyanın en şanssız kutu açılımıydı. Bakalım kırk elmasla ne yapabileceğiz? Bir şey yapabileceğiz mi bakalım. Bakalım.
Büyük kutu var da. Büyük kutuyu ben açayım. Ama ben videoyu dondurup o bu elmastan değil dört yüz tane şeyim var. Ondan büyük kutu açacağım. Arkadaşlar
Arkadaşlar Baran yürek dedi, aldı kutuyu.
aldım. Açtım.
Şu an dünyanın en şanssız kutu açılımı.
Yine bir şey çıkmadı. Yine bir şey çıkmadı.
Daha
Hesabımız böyleydi.
beş tane karakterler.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Bu şanssız kutu açılımının da sonuna geldik.
Büyük büyük, büyük ihtimal yirmi like atmayacaksınız ama bir on like'ınızı alın. yirmi like atarsanız söyleyeceğim. yirmi like atarsanız o şeyi söyleyeceğim. Hesabı. Hepinizi seviyorum. Bay bay.